Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Visual Studio'da C Sharp'la form derslerimize başlıyoruz. Bir önceki videomuzda e, Visual Studio Community'nin kurulumunu görmüştük. Bu ders e, programın arayüzünün kısa bir tanıtımını yapmak istiyorum. Bunun için Visual Studio'ya geliyorum. Programım geliyor. Yeni bir proje oluşturayım. Şurada mesela neler var onları görüyoruz. Önceden kullandıklarım var. Windows Forms Console diye. Biz gelip şuradan Windows Forms uygulamalarını seçiyoruz. İleri diyoruz. Sonraki isim verebilirim. Deneme. Şuradan nereye kaydedeceğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki diyorum. Oluştur diyorum. Aynı ada sahip bir dosya olduğu için kabul etmedi. İki tane E koyayım. Sonraki oluştur dedim. Programım oluşuyor. Şimdi bir yükleme süreci geçiriyor. Programım geldi arkadaşlar. Şimdi şurada formum var. Bu formu büyütebilirim. Yapacağım işlem buradaki alan. Bu alanı kullanıyorum. Form dediğimiz mevzu burası. Şimdi burada da kontrollerim var. Sizde eğer bu yoksa arkadaşlar şöyle görünüme gelip araç kutusunu tıklayarak çağırabilirsiniz. Şuradan da otomatik gizleyi inaktif ya da aktif yapıp sabitleyebilirsiniz. Burada kontrollerim var. Sürükleyip bırakıp kullanabiliriz. Şimdi şu kontrollere bazen müsaade ediyor. Manipülasyonlarda bulunabiliyoruz. Şu kontrollerin şurada özellikleri var arkadaşlar. Görebiliyoruz. Şimdi form, form bir nokta C S bu tasarım ekranım arkadaşlar. Buraya bir şeyler ekleyip tasarım yapabiliyoruz. Bir de bunların ne yapmasını istiyorsak bunlara kod ekliyoruz. Kod yazacağımız şey mesela şuna bir çift tıklayayım. Şurada form bir nokta C S kodlama, şurada tasarım görüyorsunuz. Kodla mesela şöyle bir şey var. Buton bire tıkladığımda ne yapsın diye görüyorsunuz, bir alan oluşturuyor. Şimdi form bir C S tasarım, form bir C S kod. Bunları kapatayım. Kapatınca şöyle form bir C S kod kaydet, kaydetme, kaydetme diyorum. Şimdi geliyorum şu form bir C S'yi tıklayınca tekrardan kaydetmediğim için boş geliyor. Mesela tekrardan kapatayım. Kaydettiğim. Şimdi çift tıklayınca butonum geliyor. Kaydettiğim şey burada oluşuyor. Bunun Ee, kod kısmına mesela formun şurasına çift tıklayıp form bir yüklendiğinde diye bir olay var. Onu çağırabilirim. Fark etmez. Demek istediğim burası tasarım alanı, bir de kod alanım var arkadaşlar. Herhangi bir şey çift tıkladığımda onunla ilgili koda gönderiyor. Mesela şöyle bir kontrol çekiyorum. Kontrollerimi sürükle bırak. Kontrolü seçip silebilirim. Silebilirim. Ee, birden fazla kontrol ekleyip C T R L tuşuyla çoklu seçebilirim. Şöyle çoklu seçip sağa sola alabilirim. Şöyle bir arayüzümüz var. Kısaca bir tanıtımını yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.